Herkese merhaba. Bu videoda Illustrator'ın Pattern Option penceresini anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz tasarım grubu öğrencilerimiz bu konuda bir videomuz kalmıştı. Özellikle sizin için çekiyorum bu videoyu. Ancak bütün öğrencilerimiz de faydalansın isterim tabii ki. Pattern Options, Photoshop diyorum, özür diliyorum. Illustrator CS6 sürümünden sonra programa eklenen bir menü. Metraj desenleri daha önce X ve Y koordinatlarına değerler girerek hazırlıyorduk. CS6 ile beraber çok daha hızlı ve pratik bir şekilde metraj desenler yapabileceğimiz bir panelimiz programa eklendi. Peki nasıl yapıyoruz? Öncelikle hazırladığımız kompozisyonu tamamen seçiyoruz. Desen olmasını istediğimiz ve daha sonra bunu desen oluşturabilmek için nesneden desen ve oluştur diyoruz. Şimdi yeni desen renk örnekleri paneline eklendi diyor. Bu görsel tabii ki eklenecek ancak değişiklikler çıkış yapıldığında renk örneğine uygulanacaktır diyor. Bunu tabii ki siz değişiklikleri sol tarafta açılan desen seçenekleri yani Pattern Options pencerenizde yapacaksınız. Tamam diyorum. Ne gibi değişiklikler yapacağız? Şimdi artık desenimizin tekrarını görebiliyoruz. Desenimizin tekrarını görürken bu panele eklenecek desene öncelikle isim verebiliyoruz. Desenimizin tekrarını çeşitli varyasyonlarda görebiliyoruz. Yani ızgara dediği aslında bizim tam raport dediğimiz enine ve boyuna aynı hizada ve sürekli aynı doğrultuda giden desenler. Satıra göre tuğla, yani aslında boydan yarım. Boydan yarım çok fazla çalışmadığımız bir desen türü bizim tekstilde. Ancak boydan yarım da yapabilirsiniz. Normal yarım. Normal yarım da sütuna göre tuğla olarak çevrilmiş Türkçe'ye. Yarım desen. Tabii ki biz burada yarım dediğimize bakmayın. Aslında yarım bir soter desendir. Kaydırmalı desendir. Bunu seçtikten sonra altında hangi oranla kaydırma yapacağımızı seçebiliyoruz. 1/2 yarım raport olarak algıladığımız ve bunun haricinde soter varyasyonlarımız var. Diğer seçeneklerimiz de var. Kaç kaydırma, hangi oranla kaydırma yapacağımızı burada seçebiliyoruz. Biliyorsunuz bazı işletmelerde çeyrek raport gibi raport ölçüleri, raport terimleri kullanılıyor. Çeyrek raport Tekirdağ Çorlu çevresinde çok fazla denk gelinmeyen bir terim. Yarım raport diyoruz, soter raport diyoruz. Çünkü yarım haricinde bütün kaydırmalara sadece soter diyoruz. Ama bunu önemli olan kaydırmanın ne olduğunu anlayabilmek. Yani yana gelen desenin aynı doğrultuda değil de doğrultuyu kaybedip başka hizalara kayarak raport oluşturması şeklinde tanımlayabiliriz. Önemli olan ne olduğunu anlamak. Hangi oranda kaydığı bizim için çok fazla önemli değil. Çok basit bir şekilde raportunu algılayabiliyor olacağız. Aynı zamanda bu kendini tekrar eden desenin, yani çalışma alanının değil, kendini tekrar büyüklüğü ve küçüklüğü ayrıyeten burada girilebiliyor. Yani çalışma alanı ne olursa olsun biz tekrar sıklığını, tekrar genişliğini ve yüksekliğini buradan girebiliyoruz ve değiştirebiliyoruz. Yani atıyorum 7 santimde bir değil de 10 santimde bir kendini tekrar etsin. Görüyoruz ki açıldı araları. 6 santimde bir değil de 8 santimde bir kendini tekrar etsin. Görüyoruz ki açıldı araları. Şimdi aynı zamanda sağ tarafta elimizde de değişiklikler yapabiliriz. Yani seçip, büyütüp, küçültebiliriz. Burada desenimiz aynı anda bütün tekrarlarında değişikliğe gidiyor. Tabi kalemi alıp herhangi bir çizim yaptığımızda da dediğimiz gibi desenimizin tüm tekrarlarında aynı eklentileri, aynı eklemeleri görüyoruz. Şimdi biz desenimizde herhangi bir boyut değişikliği yaptığımızda bu arka plandaki döşeme olarak tanımlanan bizim raport çizgilerimiz, yani tekrar çizgilerimizi etkileyecek mi? Döşemeyi de resme göre boyutlandır dediğimizde biz görüntüde herhangi bir şey değiştirdiğimizde bu kendi tekrar sıklığını değiştirecektir. Bunu kaldırıyorum. Biz ne olursa olsun bu tekrar sıklığı değişmesin diyebiliriz. Aynı zamanda görsel içerisindeki, kompozisyon içerisindeki doneleri taşıdığımızda döşemeyi de birlikte taşı diyebiliriz. Yani taşıdığımızda şu anda hepsini seçmemiz gerekiyor ki taşıyalım. Hepsini seçtik. Taşıdığımızda gördüğünüz gibi mavi çizgi de beraberinde taşınıyor. Ve bunu döşemeyi resimle birlikte taşı, yani merkez olan raport aralığımızı, raport birimimizi birlikte taşıma dediğimizde bunu taşımayacaktır. O yukarıda kalacaktır. Mavisi kaldı. Bizim taşıdığımız doneler maviden, mavi çizgiden, yani bizim birim alanımızdan, desenimizin birim alanından ayrı kalacaktır. Aynı zamanda uzaklaştığımızda göreceğiz ki desenimizde kaç tane tekrar var. Şu anda aşağıda kopyalar diye dediğimiz kısımda 5'e 5 ayarlamışız. 5'e 5 ayarlayacağımızda işte istediğimiz kadar, daha doğrusu buradaki seçenekler kadar arttırıp azaltabiliriz. 1'e 1 kalabilir. Ya da işte 3'e 3 tekrar verebiliriz. Ya da 5'e 5 tekrar verebiliriz vesaire.
Kopyaları karart diyebiliriz. Yüzde bilmem kaç oranında karart. Bunu tabii ki daha da işte opasitesini düşürmüş oluyor ve görmez hale geliyor. Ya da döşeme kenarlarını göster ya da gösterme. Yani birimin kenarlarını göster ya da gösterme diyebiliriz. Renk örneği sınırlarını göster dediği zaman da bizim aslında çerçeveye yine şuradaki renk örneğine atacağı sınırları göster ya da gösterme diyebiliyoruz. Bunun haricinde burada döşeme türünü anlattım. Onun sütuna göre 16'lı ya da satıra göre 16'lı gibi varyasyonları da var. Bu değişik tekrarlar veriyor yine. Bizim tekstilde daha çok kullandığımız tekrar yöntemi aslında tam raport veya Soter raporta uygun olan ilk 3 seçenek. Desen seçeneklerimizi, yani desen oluşturma seçeneklerimizi bu pencerede anlatmaya çalıştım. Yukarıda da bir sekme açıldı. Biz bu desen oluştura girdiğimizde onu da fark etmişsinizdir. Şimdi iptal dediğimizde zaten iptal edip çıkacak. Bitti dediğimizde bunun eğer ana bir desenden düzenleme yapıyorsak bitti dediğimizde üzerine kaydedecek veya kopyasını kaydet dediğimizde ana desene zarar vermeden ek bir dosya olarak renk örneklerine bunu kaydedecek ve biz daha sonra bu deseni istediğimiz herhangi bir çalışma alanına veya manken çizdiysek mankenin üzerine veya herhangi bir elbise çizdiysek elbisenin üzerine istediğimiz gibi doldurabileceğiz. Kopyasını kaydet dediğimizde yeniden isimlendirmek gerekiyor tabii doğal olarak ama ben bitti diyerek bunun içinde renk örneği genişletilmesi gereken etkin içerikler, semboller, efektler, eklenti grupları bulunuyor. Sen daha sonra tekrar düzenlerseniz genişletilen içerik etkin kalmayacaktır gibi uyarı veriyor. Etkin içerikler, semboller bulunuyor. Daha önce de çizdiğimiz herhangi bir şey bir sonraki düzenlemede orada bulunamaz anlamına gelebilir. Yani çizdiğimiz herhangi bir çizimden içeriye aktardığımız bir şeyi çizime çevirmek, sadece oraya gömülü bırakmamak gerekir anlamına gelen bir uyarı veriyor bize. Tamam diyoruz ve bunu aslında desen panelimize işlemiş oluyoruz. Daha sonra bunu istediğimiz şekilde çizimlerimize doldurabiliyoruz. Tabii ki kıyafet çizimlerimize dediğim gibi ya da manken çizimlerimize ya da herhangi bir obje çizimimizin içine renk örnekleri panelimizden doldurabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.